Daha önce de duymuştum. Başkanla biz bunun sohbetini yaptık Cemil Tugay'la. Ee, yani AK Parti İl Başkanı yok, yeni bir durum değil.
Yeni bir durum değil diyorsun yani.
AK Parti İl Başkanı Bilal Saygılı'nın e, üzerinden devam eden bir algı var. Yani Bilal Saygılı merkezli başlayan bir iş. Ne o mesela Saygılı merkezli diyorum.
Yani
Bilal Saygılı'nın e, partinin bazı yetkili isimlerine, bazı yerlere e, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın e, ne kadar iyi bir insan olduğu, ne kadar e, partiyle iletişime açık olduğunu e, anlatırken e, önceki belediye başkanı Tunç Soyer'in iletişime kapalı olması veyahut işte onun değerleri ve değer yargılarıyla Cemil Tugay'ın değer ve değer yargılarını karşılaştırmayla başlayan bir ikili ilişki ve bunu izah ederken durumu, yani Cemil Tugay'ın farkını ortaya koyarken ve kendisinin de niye İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ı desteklediğini ve onunla yakın olduğunu anlatabilecek argümanları söylerken e, belki ilerleyen süreçte partimize bile katabiliriz.
iletişime açık biri oldu.
Belki ilerleyen süreçte e, AK Parti saflarında bile görebiliriz. O kadar çok e, iletişimimiz çok iyi falan diye cümlelerinin olduğunu duymuştum, biliyordum ve bunu bir gün Cemil Tugay'la e, ben makamında paylaştığımı da biliyorum. E, o da şaşırmıştı mesela, nasıl böyle bir şey olabilir, ne olur falan diye. Bu yeni bir mevzu değil ama e, Cemil Tugay'ın
Şimdi o zaman bu senin söylediğin şey, bu bir dönem Bilal Saygılı'nın da içinde bulunduğu, Bilal Saygılı biliyorsun Cemil Tugay'ı e, yanına alarak e, bakanlara, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na götürdü.
evet, Körfez'le ilgili bakanlığa gittiği zamanlarda, evet. Evet, evet, Körfez'le ilgili geçen yıl evet, evet.
Biz de İzmir-Ankara Köprüsü kuruldu. Bilal Saygılı kurdu bu dostluk.